Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda, bu bir dizi analizidir. Bugün sizlerle Uzakşehir dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacağını detaylı şekilde konuşacağız. Alya hapse mi girecek? Sadakat'in kötülükleri devam edecek mi? Alya ile Boran yeniden mi evlenecek? Kaya ve Zerrin aşkı kaldığı yerden sürecek mi? Hepsini bu videoda sizlerle birlikte analiz ediyoruz. Öncelikle birçok izleyici Kaya ve Zerrin'in yeniden kavuşmasını istiyor. Ayrıca çoğunuz Alya'nın Sadakat yüzünden ölmesini istemediğinizi belirttiniz. O halde aşağıdan beğen tuşuna basalım ve kimler aynı fikirdeymiş görelim. Yeni bölümde Kaya, Zerrin'in kendisinden hamile kaldığını öğreniyor ve onu kaçırıyor. Ancak Demir, Zerrin'i kaybetmemek için Kaya'yı öldürmeye çalışacak. Çünkü Demir, Zerrin'e tamamen aşık olmuş durumda. Bu sırada Cihan Kaya ve Zerrin'e zarar gelmemesi için tüm gücünü kullanacak. Fakat Ecmen de kötülüklerine devam ederken, Sadakat bu kez daha da ileri gidecek. Zerrin'in bebeğini elinden almak ve Kaya ile İpek'in evlenmesini sağlamak istiyor. Yani Zerrin ve Kaya aşkının önünde büyük engeller var. Diğer yandan Sadakat'in Alya'ya olan düşmanlığı giderek büyüyor. Alya'nın tutuklanması için her türlü kötülüğü yapmaya hazır. Ama Cihan, Alya'ya zarar gelmemesi için elinden gelen her şeyi yapacak. Bu sırada Boran iyileşse bile Alya'nın kalbi artık Cihan'a ait. Bu yüzden Boran'a geri dönmeyecek gibi görünüyor. Peki sizce Alya hapse girecek mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Böylelikle bu analizimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bölüm analizi için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.